Merhaba arkadaşlarım, en sevdiğiniz ders olan ölçme ve değerlendirme dersinde bugün geleneksel ölçme araçlarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha önceki videomuzda genel hatlarıyla tanımıştık ve sözlü sınavlardan bahsettik. Şimdi yazılı sınavlar, kısa cevaplı sınavlar olarak devam etmeye çalışacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Yazılı sınavlar, diğer ismi ne arkadaşlar? Yazılı klasik sınav. Bir diğer ismi de ne dedik? Essay dedik sevgili arkadaşlar. Çok da fazla bilinen bir ismi değil. Açık uçlu sorular şeklinde de sorulabilir. Yani pek çok ismi var. Peki yazılı yoklamalarının yetersizlikleri nelerdir? Olumsuz yönleri nelerdir diye baktığımızda sevgili arkadaşlarım, değerlendirmesinin subjektif olması bir olumsuz yön olarak karşımıza çıktı. Öğrencilerin sözlü sınavlara göre bilgisini daha iyi organize edip daha iyi yazması için zamansal anlamda daha fazla fırsatı var. Ama yine de arkadaşlar soru sayısını biraz arttırırsanız öğrenciler o sınav süresince istedikleri bilgiyi kağıda aktarmakta zorluk çekebiliyorlar. Soruların sınırlılıklarını belirlemek zor bir durumdur. Ne demek bu sorunun sınırlılığı? Şimdi hepiniz yapmışsınızdır 3 aşağı 5 yukarı. Öğretmenimiz ne sorar? İşte atıyorum herhangi bir savaşın nedenlerini sorar. Çocuk biliyorsa nedenini yazar, savaştırır, savaşın sonuçlarını yazar. Yani onunla ilgili ne biliyorsa hepsini döker ortaya. Ama hoca ne sormuştur? Sadece nedenlerini sormuştur. Doğal olarak oradan biraz puan bekleriz. Ne yapacağız? Biz sınırlılıklarını çok net ifade edeceğiz. Sadece nedenlerini yazınız. Ya da ona göre bir boşluk bırakmak. İşte iki soru arasındaki boşluğu ona göre bırakmak gibi. Ki bu da çok sağlıklı değil. Çünkü öğrencilerin yazı puntoları da eşit olmayabiliyor arkadaşlar. Yani o soruyu çok daha net ifade edebilmeniz önemli. Blöf ve şişirme yoluyla sorulara cevap verilme ihtimali var arkadaşlar. Yine dediğim gibi hepiniz yapmışsınız böyle şeyler. Hiç bilmediğiniz bir soruya bile 1-2 sayfa yazma yeteneğiniz var hepinizin. Yoksa böyle bu seviyede işte bazı sınavlardan geçmek çok zor olurdu. Aynı cümleleri 5-6 kez farklı ifade biçimleriyle yazabiliyorsunuz. Bu önemli bir yetenek aslında. Ama işte normalde hoca ne istedi, sen ne söyledin ve garip bir şekilde o sınavlardan da yüksek puan bekliyoruz. Aslında yazdığımız hocanın istediği değil ama biz kendimize göre yazmışızdır. Doğal olarak bu blöf ve şişirme yolla sorulara doğru cevap verme olasılığının olduğunu unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Peki yazılı yoklamaların üstünlükleri nelerdir? Bunun olumlu yönü nedir sevgili arkadaşlar? Öğrencilerin yazılı anlatım becerisini bir kere arttırıyor. Hazırlanması kolay bir sınav olması da bir üstünlük. Düşünsenize sınava gittiniz, öğretmen İşte derse girdiniz. Çocuklar dedi ki hocam sınav yapacaktınız. Ya işte aklınızdan çıkmış, unutmuşsunuz, dalgınlığınıza gelmiş. Hadi çocuklar çıkarın kağıtları, soruları söyleyeyim deyip 3-5 soru sorma şansınız olacaktır. Doğal olarak hazırlanması gayet kolay. Tabii sözlüğüyle mukayese ederek söylüyorum. Sözlülere göre daha adil bir soru sorma şekli var. Herkes aynı soruları soruyorsunuz. Doğal olarak dengeli bir güçlük seviyesi oluyor sevgili arkadaşlar. Peki buradan devam edelim. Yazılı yoklamaların üst düzey zihinsel becerileri ölçebilmesi de önemli bir üstünlük. Üst düzey zihinsel beceriler ki arkadaşlar şu tarz sorular çok fazla geçecek. Aşağıdakilerden hangisi ki bilişsel alan basamaklarıyla ilgili 5 tane soru soracaklar. Bilgi, kavram, uygulama, sentez. Hangisinin yazılıda kullanması daha uygundur? Şimdi bu soruyla hangisi taksonomide en üst düzeydedir sorusu eşdeğerdir. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz üst düzey zihinsel beceri yoklayan soruları soracağız yazılıda. İşte şunun tanımını yazınız gibi sorularla hep karşılaştık. Değil. Yazılı sorusu soruyorsa üst düzey zihinsel beceri ölçecek. Yani sentez değerlendirme basamaklarına yönelik sorular sormamız gerekiyor. Peki yazılı yoklamalar hazırlanırken neye dikkat edilecek? Arkadaşlar yazılı yoklamalar hazırlanırken mümkün olduğu kadar soru sayısını arttırmaya çalışmak lazım. Şöyle bir düşünün, ortaokul döneminizde bir 10 soru. Liseye geçtik, 5 soru civarında sormaya başladı hocalar. 5'in üzerine, yani artı eksileri vardır belki, istisnalar var ama genel kaydı. Üniversiteye girdik, 1-2 soru. Hocam bir iki soru soruyor ve bütün sınavı, bütün bilgilerimizi yoklamaya çalışıyor. Doğal olarak biz geçerlilik ve güvenilirliği arttırabilmek için soru sayısını mümkün olduğu kadar arttırmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Sorular açık, net ve anlaşılır olmalı. Bakın bu madde bütün sınav tiplerinde çok önemli bir maddedir. Yazılı, sözlü, çoktan seçmeli, hangisi ise doğru yanlış. Ne yapacağız? Soru açık, net ve anlaşılır şekilde ne istediğini bilen sorular olmalı ki sevgili arkadaşlar sorun yaşamayalım. Soruları ders kitaplarından birebir aynen almıyoruz. Ki işte ezbere yönelik soru sormayacağız. İşte üst düzey soracaksan zaten ezber sorusu değil, yorum sorusu olacak ki birebir soruları almayacağız. Ve sınıf mevcudu az olan, mevcutlar az olan sınıflarda yazılı yoklamayı tercih etmek her zaman daha iyidir. Sebebi de işte üst düzey yoklayabilme gücü. Peki arkadaşlar yazılı yoklamaları değerlendirirken nelere dikkat edeceğiz? Yazılı yoklamaları değerlendirirken objektiflik kurallarına, güvenilirlik konusu içerisinde objektiflik diye bir alt başlık var. O alt başlıktaki kurallara dikkat edeceğiz. Neydi? Şöyle bir hatırlatayım arkadaşlar. Önceden bir cevap anahtarı hazırlamalı ve ona bağlı kalarak değerlendirme yapmalısınız. Ya da Aynı sınav kağıtlarını farklı zamanlarda bir iki kez okumanız gerekiyor ki gözden kaçırdığınız noktalar var mı? Fazla puan verdiğiniz, eksik puan verdiğiniz noktalar olup olmadığını görebilmeniz. Sınav kağıtlarını farklı kişilere de puan atabilmeniz gerekir. Özellikle mesela Türkçe'de kompozisyon yazdırdı hocalarımız 30 puanlık falan. Şimdi çocuk kompozisyonu güzel mi yazdı, kötü mü yazdı? Bize göre mi güzel, başkasına göre farklı mı diye farklı kişilerin puanlanması da yazılı yoklamaların değerlendirirken dikkat edilmesi gereken önemli bir husustur. Ve en önemli husus da kağıt kağıt değil, soru soru değerlendirme yapmak. Çıkmış KPSS sınav sorusudur bu söylediğim şey arkadaşlar. Ne yapacağız? Herkesin birinci sorusunu okuyacağız, bitireceğiz. Sonra herkesin ikinci sorusu, sonra herkesin üçüncü sorusu gibi kağıt kağıt değerlendireceğiz. Bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Hocam bu çok zaman almaz mı? İnanın, uygulayın. Çok da fazla zaman almıyor. Hatta diğerinden daha kısa sürede bitiyor. Çünkü tek bir soruya odaklandığınız için ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz, bir çocuk ne yazmış, öbürü ne yazmış, karşılaştırmanız, puan vermeniz çok daha kolay olabiliyor sevgili arkadaşlar. Peki yazılı yoklamaların değerlendirme şekillerinde bir de şöyle bir şey var. Bu kaynaklarda zaman zaman geçiyor. 4 özellik vardır. Bak bunu unutmayın. 1. Sıralama yoluyla puanlama yapmak. Şimdi soru soru okuma durumu var ya. Orada ne yapıyoruz? Bizler işte 10 kişilik bir sınıf düşünün. Bu soruyu daha iyi yazmış. Bu bundan daha kötü. Bu bundan daha iyi. İyiden kötüye doğru şöyle sıralıyoruz. Daha sonra puan veriyoruz. Yani soru soru okumanın en büyük özelliği de bu. Ne yapacağız? Okur okumaz çocuğa puan vermiyoruz. Okuyup iyiden kötüye sıralıyoruz. En iyiye en yüksek puan, daha sonra daha düşük puanlar verebiliyoruz. Sınıflama yapabilirsiniz. Sınıf biraz kalabalıksa iyi kağıtlar, orta kağıtlar, kötü kağıtlar diye o soru için şöyle sınıflama yapıyoruz. Daha sonra bunların puanlamasını buna göre veriyoruz. Cevap anahtarına bağlı kalmak zaten söylediğimiz bir özellikti. Dördüncüsü de genel izlenimle puanlama yapmaktır. Bu biraz arkadaşların kafasını karıştırıyor. Hocam genel izlenimle puanlama yapmak nedir? Şimdi arkadaşlar bu şöyle bir kağıda yüzeysel olarak bakıp hadi al sana 5, al sana 10, 10 diye puan vermek değil tabii ki. Şöyle kağıdı genel hatlarıyla okuyorsunuz o paragrafı. Mesela biraz önce söylediğim gibi şöyle kompozisyonu sizde bıraktığı genel izlenime göre bir puan veriyorsunuz. Bu dört yöntemden, yani sınıflama, sıralama, genel izlenimle puanlama ve cevap anahtarıyla puanlama yöntemlerinden en kötüsü de, yani en subjektifi de genel izlenimle puanlama verme yöntemidir arkadaşlar. Yazılı yoklamaların farklı uygulama şekilleri var. Şimdi bizler klasik yazılı sınav tiplerine alışırız. Yani nedir? Öğretmen soruyu sormuştur. Siz sorunun altına cevaplarınızı yazarsınız. Evet, bu bir yöntemdir. İkinci yöntem tercihli sorular. Buna da rastladığınızı düşünüyorum. Yani düşünsenize öğretmeniniz 5 soru sormuş, istediğiniz 3 tanesini cevaplayınız. Yalnız bu yöntem, söylediğimiz yöntem geçerlilik ve güvenilirliği aşağı doğru çeker. Çünkü 5 soru yerine çocuk 3 soru cevaplıyor, doğal olarak kapsamını daraltıyor, soru sayısı azalıyor, güvenlik azalıyor falan.
Sorusuz yazılı yoklama sınavları var arkadaşlar. Sorusuz. Hiç rastladınız mı? Kulağa güzel geliyor değil mi? Sorusuz yazılı yoklama. Yani öğrenci soruyu da kendi yazıyor, cevabı da kendi yazıyor. Nasıl olacak? Şöyle, bilmiyorum denk gelen var mı ama çok fazla uygulamaz öğretmenlerimiz. Mesela matematik bölümünden bir örnek vereyim. Şunu diyebilir mi bir hocam? Bildiğiniz bir teoremi ispatlayınız. Teoremi yazacağım, sonra ispatlayacağım. Mesela bizim bir hocamız şey yapmıştı. Geometrik cetvel, pergel vesaire istemişti. İşte bir şu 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 açılara denk getirip açıyı çizip çözümünü yapınız. O açıları çizinceye kadar bayağı zorluk çektik. Aslında soruyu kendi kendine soracaksın ama kolay soru sormaya çalışıyorsun. Açıyı denk getirmek falan gayet sıkıntılı bir iş. Kura çekmeli yazılı yoklamalar var arkadaşlar. Öğretmenimiz 5-10 tane böyle farklı sınav hazırlıyor. Geliyor sınıfa. İşte sana tutuyor, hangisi sana denk gelse sen onu çöz gibi. Tabii bu da yine geçerlilik güveniliği düşük bir sınav tipi. Bir de açık kitap sınavlarımız var sevgili arkadaşlar. Kitap serbest, istediğiniz gibi yararlanabilirsiniz gibi. Bu tarz sınavlarımız var sevgili arkadaşlarım. Evet, geldik kısa cevaplı yani boşluk doldurma sınavlarına. Boşluk doldurma sınavlarında durum nedir sevgili arkadaşlar? Boşluk doldurmada öğretmenimiz bir cümle yazıyor ve cümlenin herhangi bir yerini boş bırakıp buraya hangi kelime, tarih, sayı vesaire yazılması gerektiğini soruyor öğrencilerimize sevgili arkadaşlarım ki bu anlamda yazılı yoklamalara ve sözlü sınavlara göre geçerlilik ve güvenilirliği yüksek bir sınav tipimiz oluyor. Peki kısa cevaplı sınavların yetersizlikleri, olumsuz yönleri nelerdir? Sevgili arkadaşlarım, yorumlama ve uygulama seviyesindeki bilgileri ölçmede yetersizdir. Yani üst düzey ölçemiyor, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme ölçememesi bir olumsuz yön. İyi hazırlanmadığında öğrenciyi ezbere yöneltir. Bakın, ilerlemeci eğitim felsefesini benimsedik ya, artık öğrenci ezbere götüren her şey aslında olumsuz algılanıyor. Çocuk şurayı ezberlesin, gelsin cevap versin. Çünkü uzun vadede unutuyor. Doğal olarak ezbere götürdüğü için bu bir olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Cevabın çok sınırlı olması, sadece bıraktığın boşluğu soruyor olman, öğrencinin farklı bilgileri var mı, yorumları nelerdir gibi durumları ölçmemize de engelliyor ki sevgili arkadaşlar, bu da yazılı yoklama, kısa cevaplı sınavların olumsuz özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Peki kısa cevaplı sınavların üstünlükleri nelerdir, olumlu yönleri nelerdir diye baktığımızda arkadaşlar şansla soruya doğru cevap verme olasılığı olmayan sınav tipimizdir. Biraz önce bahsettik. Şans faktörü yok. Doğal olarak böyle bir olumlu bir yönü var arkadaşlar.
Bilgi ve kavrama basamağındaki sınavları da iyi ölçen bir sınavdır. Bilgi kavrama alt düzeyi iyi ölçüyor sevgili arkadaşlar. Hazırlanması kolaydır. Çoktan seçmeli sınavlara göre daha kolay hazırlanan bir sınav tipi. Peki kısa cevaplı sınavları hazırlarken neye dikkat edeceğiz? Sevgili arkadaşlar, kısa cevaplı sınavları hazırlarken bıraktığınız boşluklar eşit uzunluklarda olmalı. Eşit uzunluklarda. İşte birine uzun birine kısa, kelimeye göre boşluk bırakmayacağız. Standart bir boşluk belirleyip hepsinde o standart boşluğu kullanmaya çalışacağız. Her sorunun tek bir doğru cevabı olmalı. Yani oraya farklı bilgiler yazılmamalı. Net bir bilgi yazılabilecek bir boşluk bırakmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Eğer sorunun seçenekleri varsa, mesela çiçekli bitkilerin kısımları, nokta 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 virgül nokta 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 virgül nokta nokta nokta, işte gibi bir şey. Ya da bir ölçüm aracında bulunması gerekli özellikler. Geçerli, güvenlik, kullanışlı diye 3 tane boşluk varsa bu 3 boşluğu da yine eşit uzunluklarda bırakıyoruz ve her bir boşluğu ayrı puanlar verecek şekilde sevgili arkadaşlar puanlamasını yapıyoruz. Yani toplam puanı soruya değil her bir boşluğa dağıtmanız gerektiğini unutmuyoruz. Bıraktığınız boşlukların sonuna dır, tır, dir, dür gibi ek eylemler kesinlikle koymuyoruz. Bunu hocalarımız çok yapardı. İşte noktaları bırakıp sonuna tır. Siz de o tır, dır gibi bıraktığı boşluğun sonundaki ek eyleme göre kelimeler üretmeye çalışırdınız ki bu gerçekten bir kopya şeklidir, bir tiyo şeklidir. O yüzden ne yapıyoruz? Bunları kesinlikle bırakmıyoruz sevgili arkadaşlar. Soruların açık, net ve anlaşılır olması burada gerçekten önemli bir husus. Hepsinde önemli, hepsinin en önemli hususu ama kısa cevaplarda bu biraz daha bariz şekilde karşımıza çıkıyor. Çünkü şöyle bir şey var. İşte düşünsenize 5. soru. Yapan hocalarımız ne yazık ki var. İşte başlıyor nokta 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 tır. Yani diyorsun ki ben buraya ne yazacağım? Acaba ne istiyor benden? Böyle arada kalmayacağız. Ne istediğini bilen net sorular sorulması gerekiyor sevgili arkadaşlar burada. Peki gelelim doğru yanlış sınavlarına.
Arkadaşlar doğru yanlış sınavları bıraktığınız cümlenin başına açtığınız bir parantezin içerisine çocuk doğruysa D harfi, yanlışsa Y harfi yazmasını istediğiniz bir sınav tipi ki öğrencilerin en rahat adapte olduğu sınav tipidir. Yani daha önce hiç bir doğru yanlış sınavına girmeyen bir öğrencinize doğru yanlış sınavı yapacağınızı söyleseniz yönergesini çok rahat şekilde öğrenci anlayıp çok rahat şekilde doğru yanlış sınavına adapte olacaktır. Bu sınavın olumsuz yönleri nelerdir? Yani yetersizlikleri nelerdir diye baktığınızda arkadaşlar yargı ve olgusal bilgileri ölçebiliyor. Yani üst düzey zihinsel beceri ölçemiyor. Yani bilgi kısmen de kavrama düzeyinde bilgiler ölçer ve bu anlamda arkadaşlar üst düzey ölçemesi tabii ki bir Olumsuz yön. Bu sınavın en büyük olumsuzluklarından biri de şans faktörü. Şans faktörü arkadaşlar en yüksek olan sınav tipiydi. Soru başı düşündüğünüzde %50 şansınız var. Evet, öğrenci de böyle düşünüp sürekli şansını dener. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, evet soru başı %50 ama siz soru sayısını arttırdığınızda bütününü atarak doğru cevap verme olasılığı gayet düşük bir sınavdır. Ha yine de elimizdeki en yüksektir ama yani öyle %50 oranında da şansı yok çocuğun, aklınızda olsun. Öğrencinin yanlış öğrenmiş olduğu yerleri belirlemede yetersiz bir sınavdır. Ne demek bu derseniz arkadaşlar, mesela bir cümle yazdınız. İşte Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı dediniz. Çocuk buna Y dedi, yanlış dedi. Acaba niye yanlış dedi? Bilmiyor mu? Karıştırdı mı? Attı mı? Biz genellikle attı falan diye düşünürüz. Ama çocuk karıştırmış da olabilir. Biz bunu tespit edemeyiz. Doğal olarak arkadaşlar böyle bir olumsuz yönü var. Mesela soruya doğru cevap verdiğinde de gerçekten bilerek mi yaptı? Yoksa şansını kullanarak mı o soruyu doğru şekilde cevaplandı? Bunu da kestiremiyoruz. O yüzden bunlar olumsuz yön olarak karşımıza çıkıyor. Peki doğru yanlış sınavların olumlu yönleri nelerdir şeklinde diye bir baktığımızda arkadaşlar olgusal bilgiyi en iyi ölçen sınav tipi. Bu bir olumlu yön olarak karşımıza çıkar. Okunması ve değerlendirmesi gayet basit bir sınavdır arkadaşlar. Hatta en kolay sınav tipidir diye karşımıza çıkar ki bu da olumlu bir yön ve objektif bir değerlendirmeye sahip olması böyle doğru yanlış sınavlarının olumlu yönü olarak karşımıza çıkıyor. Peki doğru yanlış sınavları hazırlarken neye dikkat etmeli öğretmenlerimiz? Arkadaşlar kurduğunuz cümleler ya tam doğru ya tam yanlış olmalı. Bir kısmı doğru, bir kısmı yanlış cümleler vermeyeceğiz. Ve bu tarz sorulara çok da rastlarız aslında. Yani başlarken cümle doğru gider, en sonunda bir kelime oyunuyla yanlışa çevirmiştir. Arkadaşlar bu yanlış öğrenmelere neden olur. O yüzden ya tam doğru ya tam yanlış cümle olması gerekiyor hazırlarken. Her soru bir hedef yoklamalıdır. Birden fazla hedef yoklamayacak. Yani aynı soru içerisinde 2-3 hedef yoklayan bir soru sormayacağız aslında. Bu bütün sınav tiplerine has bir özelliktir arkadaşlar. Doğru ve yanlışları belli bir sıra içinde alt alta vermememiz gerekiyor. Bir doğru bir yanlış, bir doğru bir yanlış şeklinde bir sistematiği olmalı. Zaten şans faktörü yüksek. Bir de böyle öğrenci işte bir doğru bir yanlış gidiyor gibi bir sezinlemeye vardığında diğerlerini okumadan cevaplamaya çalışır ki bu da aslında çok da istemediğimiz bir özellik. Bu konuyla ilgili ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru arkadaşlar. Dikkat edin buraya. Doğru yanlış sınavları olumlu yapıda sorulur. Olumsuz, özellikle çift olumsuz cümle şeklinde kesinlikle sorulmaz arkadaşlar. O yüzden soruları olumlu yapıda sormamız gerekiyor.
Temelde doğru olan bir cümleyi yanlış, yanlış bir cümleyi doğru göstermek gibi kelime oyunları da yapmayacağız arkadaşlar. Ve biz doğru yanlış sınavlarında düzeltme formülü kullanmalıyız. Düzeltme formülü neydi? Doğru cevap eksi yanlış cevap bölü seçenek sayısının 1 eksi. Bu formülü düşündüğünüzde seçenek sayımız 2, ya doğru ya yanlış. Doğal olarak bir yanlış bir doğruyu götürür arkadaşlar. Bu bir kuraldır. Öğretmenleriniz pek uygulamazlar ya da uyguladıklarında biraz bize gaddarca gelebilir. Ama bu kural nasıl ki çoktan seçme sınavlarda 4 yanlış bir doğruyu götürür itiraz etmiyorsak buna da itiraz etmeyeceğiz. Ve bu anlamda toplamda düşünün. Düşünsenize 20 soru sordunuz. Öğrenci çok da bir şey bilmeden girdi sınava, atıyor falan. Attığında bir yanlış bir doğruyu götürecek. Soru başı %50 şansı olsa da aslında 20 soru sorduğunuzda şansı toplamda gayet düşük. Aslında böyle muazzam da bir şansı olmadığını görmüş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, doğru yanlış sınavlarını tanıdık. Çoktan seçmeli sınavlara geçebiliriz demektir. Çoktan seçmeli sınavlar sevgili arkadaşlar objektif testler olarak karşımıza çıkıyor. Çoktan seçmeli sınavlarda belli bölümler var. Önce sorunun sorulduğu yer var, açıklama kısmı var ve seçenekler. Seçeneklerden bir tanesi doğru cevap ya da anahtarlanmış cevap, diğerleri de çeldirici olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Soruların güçlük seviyesi, ki bu yine çıkmış bir sorudur. Soruların güçlük seviyesi sevgili arkadaşlar çeldiricilerle ayarlanabilir. Çeldiricileri doğru cevaba yaklaştırırsanız ifade biçimi anlamıyla öğrenciler böyle seçenek eleyerek cevaplara gidemeyecekler ve bu anlamda sorunun zorluk ya da kolaylık dengesini çeldiricilerle ayarlayabiliyoruz. Çoktan seçmeli sınavların özelliklerine baktığımızda arkadaşlar sorunun doğru cevabı soru içerisinde verilmiştir. Şimdi tabii böyle bir cümleyi kurduğumuzda sorunun doğru cevabı soru içerisinde verilmiştir. Seçeneklerin içerisinde bir şekilde doğru cevap var. Yani soruyu bir bütün olarak düşünün. Sorunun şıklarında doğru cevap var. Ve bu da arkadaşlar öğrencinin belli bir konuda bilgi edinmesini sağlayabiliyor. Daha önce hiç çözmediği ya da hiç karşılaşmadığı bir sorunun cevabını gördüğünde "Aa, demek ki bu böyle bir şeymiş" diye öğrenme şansı da olabiliyor ki diğer sınavlarda olmayan, çoktan seçmeli sınavlarda olan bir özellik olduğunu söylemiş olalım. Hazırlanması zor bir sınavdır arkadaşlar. Hazırlanması zordur, belli bir yeterlilik ister. Yani kaliteli çoktan seçmeli sınav hazırlamak gerçekten sıkıntılıdır. Çünkü çeldiriciler diye bir konu var. Madde güçlük, madde ayırt edicilik konusundan hatırlarsınız. Çeldiriciler arkadaşlar böyle öylesine yazılmış şeyler değildir. Bilmeyen öğrenciyi kendisini düşüren seçenekler olmalı. Öyle düşünsenize seçenek yazdığınız zaman hiç kimse onun doğru cevap olmadığını anlayacak şekilde sorular yazması, evet yazıyor arkadaşlar bazıları ama ne yapacağız? Bunlara dikkat edeceğiz. Çoktan seçmeli sınav hazırlamak zordur.
Fazla yer kaplar arkadaşlar, pek ekonomik bir sınav değildir. Yani maliyeti diğer sınavlara göre biraz daha fazladır arkadaşlar. Ki mesela KPSS gibi bir sınav düşünün, gerçekten maliyetli bir sınav. Ki gözetmenler, soruların basılması, hazırlanması, dağıtılması, tekrar değerlendirmesi gerçekten gayet büyük bir maliyeti olan bir sınav tipi sevgili arkadaşlar. Sınav süresinin çoğunu soruları okuyarak geçiriyor öğrenci. Yazılı sınavlarda ne var? Yazılı sınavlarda çoğunu yazarak geçiriyor. Bunların her biri birer tiyo sevgili arkadaşlar. Şans faktörü olan bir sınav tipi. Şans faktörü var ama seçenek sayısıyla bu şans faktörünü aşağıya çekme şansımız olduğunda unutmayın arkadaşlar. Mesela LGS sınavlarında 4 seçeneklidir sınavlar ama o sınavlarda 3 yanlış bir doğru götürüyor. KPSS, ÖSS gibi sınavlarda ise nedir durum? 5 seçenek var. 5 seçenek olduğu için 4 yanlış bir doğru götürüyor. Böyle bir seçenek sayısına göre düzeltme formülü uygulama durumu söz konusu. Çoktan seçmeli sınavları hazırlarken neye dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar? Madde kökü açık, net ve anlaşılır olmalıdır. Yani soru ne istediğini bilen soru olmalıdır. Şu anda hepiniz çok fazla soru çözdüğünüz için şunun farkındasınız. Bazen şöyle soru acaba bizden ne istiyor? Böyle durup düşündüğümüz oluyor. İşte acaba bu ne sormuş, ne sormak istiyor falan. Ne yapacağız arkadaşlar? Siz soruları hazırlarken açık, net ve anlaşılır şekilde sormanız gerekiyor. Madde kökünde tek bir doğru cevap olmalı. Yani yoruma açık sorular sormayacaksınız. O yüzden şu da olabilir, bu da olabilir değil. Net sorular sormanız gerektiğini söyleyelim. Madde kökü gereksiz ifadelerle uzatılmamalıdır. Bu da çıkmış bir sorudur arkadaşlar. Yani gereksiz sözcük kullanımı yapılmaması gerekiyor. Hatta soru hazırlanırken bütün sınavlar içinde konuşabiliriz ama bu da biraz daha baskın şekilde karşımıza çıkıyor. Bütün Türkçe anlatım, noktalama, dil bilgisi bütün kurallara uygun şekilde soruları hazırlamamız gerektiğini söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Soruların seçenekleri eşit olmalıdır. Ki bu zaten uyulan bir kuraldır. Yani bazen 3 seçenek, aynı sınavda 5 seçenekli, diğerinde 4 seçenekli sorular soramayız. Çünkü bu böyle bir soru sisteminde düzeltme formülü kullanma şansımız yok. Arkadaşlar seçeneklerin sayısı 3 ile 7 arasında değişebilir. Seçenek sayıları. 1, 2, 3. Sınıflarda normalde sınav olmamasına rağmen yine de çoktan seçmeli bir sınav hazırlamaya çalışırsak 3 seçenek. 4. sınıftan başlayıp 8. sınıfa kadar olan sınıflarda Türkiye'de 4 seçenek uygulanıyor. Daha sonraki sınıf seviyelerinde 5 seçenek uygulanıyor. Ama 6-7 seçenekte oluşturma ihtimali var sevgili arkadaşlar. Şimdi önemli bir özelliğinden bahsedelim. Cevaplar, ki çıkmış sorudur bu arada. Cevaplar kelime ise alfabetik sıraya göre, tarih ise büyüklük küçüklük sırasına göre yazılmalıdır.
Nasıl yani diyecekseniz, cümle demiyorum. Seçenekler birer kelime ise mesela coğrafyada illeri söyledi. Seçenekleri yazarken o zaman alfabetik sıraya göre yazmalısınız. Tarih sorusuysa tarihler ya küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe gitmeli. Ya hocam buna pek de riayet edilmiyor. Evet haklısınız, pek de riayet edilmiyor. Ama ÖSYM çıkmış sınav sorusunda bunu sordu. Hatta o yıl giren arkadaşlar burada bayağı bir sıkıntı yaşamışlar. Arkadaşlar soruların seçeneklere dağıtılma oranı eşit ya da eşite yakın olmalıdır. Yani 100 soru sorduysanız 5 seçenekli bir sınavda her bir seçenekten 20'şer tane doğru cevabı seçeneklere yaymanız gerekiyor ki yine şans faktörü anlamında düşünsenize siz cevapların genelini D seçeneğine yığdınız. Öğrenci de attı yukarıdan aşağı hepsini de gereksiz yere puan alabilir. Bunu engellemek için sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Seçeneklere dengeli dağıtılması gerekiyor. Yukarıdakilerden hepsi ya da hiçbiri gibi seçeneklerin, ifadelerin kullanılması sevgili arkadaşlar istenilmiyor ve yine çoktan seçmeli sınavlarda düzeltme formülü kullanmamız gerektiğini de unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Bir de madde kökü rakamlar, yani 1. 2. 3. 4. 5. soru. Seçenekler A, B, C, D diye verilecek ve seçenekler yazılırken küçük harf değil büyük harfler kullanılarak seçenek yazılır. Yani A, B, C, D küçük harf değil büyük harfle yazılması gerektiğini de söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Evet, son sınav tipimiz eşleştirme sınavları sevgili arkadaşlar. Eşleştirme sınavları çoktan seçmeli sınavların farklı bir versiyonudur. İki listeden oluşuyor. Biri sorular listesi, diğeri cevaplar listesi. Öğrenciden sorularla cevapları karşılıklı olarak eşleştirmesi, birleştirmesi istenen bir sınav tipi sevgili arkadaşlar. Peki, eşleştirme testlerin genel özellikleri nelerdir diye bakarsanız arkadaşlar, puanlanması kolay ve objektif bir sınav tipi olduğunu unutmuyoruz. Şans faktörü vardır ama seçenek sayısıyla bu faktör biraz daha aşağı doğru çekiliyor sevgili arkadaşlar. Üst düzey zihinsel beceri ölçebilir mi? Hayır, üst düzey zihinsel beceri ölçemiyor arkadaşlar. Yine bilgi kısmen de kavrama düzeyinde kalan bir sınav tipi. Çok da önemli bir tüyo söyleyeceğim şimdi size bu eşleştirme sınavlarıyla ilgili. Kim, nerede, ne tarzında sorulara en iyi cevap bulabildiğimiz sınav tipi sevgili arkadaşlar ki aslında eşleştirmeli bir soru birçok sorunun yapacağı işi tek başına yapabiliyor. Sorular listesinin 5 ile 7 arasında olacağı, cevaplar listesinin ise sorular listesinden en az bir tane fazla olması gerektiğini düşünürseniz, atıyorum 7 soru sorular listesinde var, cevaplar listesi daha fazla. Yani çoktan seçmeli soru sorsan 7 tane, doğru yanlış sınavı sorsan 7 tane, boşluk doldurma sorusu sorsan 7 soru ama buradaki bir eşleştirme sorusu 7 sorunun yapacağı işi tek başına yapabiliyor sevgili arkadaşlar.
Evet ve eşleştirme sınavlarda sorduğumuz sorular tek boyutlu olmalıdır. Yani sorduğunuz sorular birbiriyle alakalı olmalıdır. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela bir soru içerisinde padişahlar ve vezirleri hangisiydi gibi bir soru sorarken aynı soru içerisinde futbolcu hangi takımda oynuyor diye bir soru soramazsınız. Anlamsal bir bütünlük olması gerektiğini söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Eşleştirmeyi sınavlarda hazırlarken dikkat edeceğimiz hususlar bazında baktığınızda sorular ve cevaplar aynı listede olmalı. Sorular ön tarafta, cevaplar arka tarafta olacak şekilde bir dizgi olmaması gerekiyor arkadaşlar. Sorular tek bir özellik ölçmesi gerektiğini söyledim zaten. Sorular yazıldıktan sonra seçenekler yazılırken yine kelime ise alfabetik sıraya göre bakın seçenekler kısmı. Sorular kısmını istediğiniz gibi karıştırabilirsiniz. Ama seçenekler kelime ise alfabetik sıraya göre, tarih ise büyüklük küçüklük sırasına göre yazılması gerektiğini de burada söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Eşleştirme işleminin nasıl yapılacağı yönergesinde açık, net bir şekilde ifade edilmelidir. Ve eşleştirme sınavlarında gerçekten en büyük sorunlardan bir tanesi de budur. Öğrenciler genellikle sorular ve cevaplar listesinde oklar çıkararak şöyle eşleştirmeye çalışırlar. Ama bu bir karmaşaya neden olabilir. İşte hangi ok nereye gidiyor bunu tam da göstermeyebilir ya da cevaba götürürken tam üstüne değil de araya yönelik iki seçeneğin arasına yönelik bir ok, acaba bunu mu söylemiş, bunu mu söylemiş, bazen sıkıntı yaratabiliyor ki öğrenciler bunu kullandığı da oluyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Biz aslında olması gereken şeyi yapacağız. Cevaplar listesinin yanına bir parantez açacağız ve o seçeneklerde A, B, C, D, E diye giden seçenekleri soruların yanına bunun cevabı A, bunun cevabı D, bunun cevabı işte K falan şeklinde bir şekilde cevaplamasını isteyeceğiz sevgili arkadaşlar ki bu önemli bir durumdur. Evet. Böylece arkadaşlar geleneksel ölçme araçlarımızı tamamladık. Artık çağdaş ölçme araçlarına geçeceğiz. O da farklı bir videoda çağdaş ölçme araçlarıyla portfolyo, performansla falan devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarım abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.